Ramazan Kayan. Temiz Kalma Savaşımız. Abdullah İbni Abbas'ın bir tespiti temiz ile kirlinin savaşında bana yeni ufuklar açtı. Önce İbni Abbas'ın tespitini görelim. Allah dördü dört şeyle temiz çıkardı. 1. Hazreti Yusuf'u Züleyha'nın ailesinden bir şahit ile. Kadının kirli teklifini reddeden Hazreti Yusuf, çirkin bir iftiraya maruz kaldı. Tercihi temiz kalmaktan yana olanı Allah yalnız bırakmadı. Kadının akrabalarından biri şöyle şahitlik etti. Eğer gömleği önden yırtılmışsa kadın doğru söylemiştir. Bu ise yalancılardandır. Eğer gömleği arkadan yırtılmışsa kadın yalan söylemiştir. Bu ise doğru söyleyenlerdendir. Yusuf 20-27. 2. Hazreti Musa'nın iffeti, ismet ve izzetine yönelik isnat ve iftiralarla eziyet edenlerin dezenformasyonlarını da Allah boşa çıkardı. Ey iman edenler! Musa'ya eziyet edenler gibi olmayın ki sonunda Allah onu demekte olduklarından temize çıkardı. O Allah yanında şerefliydi. Ahzab 69. Tefsirlerin yer verdiği bilgilere göre Hazreti Musa'ya yönelik onun vücudunda kusurlar ve bulaşıcı hastalıklar olduğunu yayıyorlar. Onu üzüyorlardı. Başka bir görüşe göre Karun, Hazreti Musa'yı tuzağa düşürmek amacıyla bir hayat kadını ile anlaşmış, bu konuda çeşitli çirkin söylentiler üretilip yaymış, ancak daha sonra meselenin iç yüzü anlaşılmıştı. Komplo ve iftiralar deşifre olmuştu. 3. Hazreti Meryem'i kucağındaki bebek ile. Hazreti İsa babasız dünyaya gelince Hazreti Meryem'e yönelik linç kampanyası zirveye ulaşmıştı. Masum Meryem'in imdadına yeni dünyaya gelen yavrusu yetişmişti. Ey Harun'un kız kardeşi! Senin baban kötü bir insan değildi. Annen de iffetsiz değildi. Bunun üzerine Meryem çocuğu gösterdi. Biz, dediler, beşikteki bir sabi ile nasıl konuşuruz? Çocuk şöyle dedi. Ben Allah'ın kuluyum. O bana kitabı verdi ve beni peygamber yaptı. Meryem 28-30. Böylece kirli hesaplar, çirkin tezgahlar peşinde koşanların hevesleri kursaklarında kaldı. 4. Hazreti Ayşe annemizi Kur'an ayetleriyle. İfk olayı ile tarihin en ağır iftiralarından birine maruz kalan Hazreti Ayşe'yi temize çıkaran bizatihi yüce kitabın ayetleri olmuştu.
Onu duyduğunuzda bunu konuşup yaymamız bize yakışmaz. Haşa, bu çok büyük bir iftiradır demeli değil miydiniz? Nur 16. Evet, tercihi temiz kalmaktan yana olanları Allah yalnız ve yardımsız bırakmıyor. Temize çıkarıyor. İtibarsızlaştırma operasyonlarına müdahale ediyor. Temiz kalma sınavını verenlerin önü açılıyor. Şayet Hazreti Yusuf gibi gömleğiniz temiz kalırsa, gün gelir Allah Mısır'ın iktidarını sizin temiz ellerinize tevdi eder. Şayet Meryem gibi eteğiniz temiz olursa, Allah'ın adınızı nasıl yücelttiğini görürsünüz. Kirli hayatlarla yüce ideallere yürünemeyeceğini öğreniyoruz. Şimdi kirliliği karakter edinen, karanlığı yaşam tarzı bilenlerin dünyasında temiz kalmanın şahitliğini nasıl sürdüreceğiz? Politik, ekonomik, ideolojik, bürokratik, medyatik kirlilik sınır tanımazken temiz kalmanın bedelini kim ödeyecek? Sanalımız, sanatımız, sosyal hayatımız ve tüm sorumluluk alanlarımız kirli ellerin kuşatması altında. Bu durumda olması gereken nedir? Öncelikle kendimiz olarak temiz kalmak, tezkiye sürecimizi tamamlamak, takvayı kuşanmak. Temiz toplum için, temiz bir dünya için temiz yüreklerin, temiz ellerin risk alması gerekiyor. Kirli zihinler, kinli kalpler, kirli yöntemler, kirli yoldaşlarla yol alınamayacağını akıldan çıkarmamak lazım. Temiz olmakla yetmiyor. Nasıl temiz kalabiliriz? Temiz bir ölümü nasıl hak edebiliriz?